Milli Eğitim Bakanlığı okulları otuz bir Ağustos'ta yüz yüze açmak için hazırlıklarını sürdürüyor. Ancak Bakan Ziya Selçuk'un da dediği gibi okulların açılma tarihi salgının seyrine göre değişebilir. İşte o ihtimale karşın bir dizi senaryo üzerinde de çalışma yürütülüyor bugünlerde. Birinci senaryo uzaktan eğitim. İkincisi ise yüz yüze eğitimin ağırlıkta olduğu hibrit model.
Ne okuyorsunuz?
Yani lise üçteyiz şu an.
Okullar ne zaman açılacak biliyor musunuz?
otuz bir Ağustos değil miydi?
Bakan Ziya Selçuk okulların açılması için otuz bir Ağustos tarihine işaret etti. Ancak vakaların seyrine göre bu tarihin değişeceğinin de altını çizdi.
Biz verilere bakarız. Ağustos'un sonunda, Eylül'ün başında nasıl bir tabloya karşılaşırsak biz o tabloya göre hareket ederiz.
Ancak bakanlığın her duruma karşı öğrenciler, öğretmenler için hazırladığı eğitim senaryoları hazır. Onlardan ilki uzaktan eğitim. Eğer uzaktan eğitim hayata geçirilirse öğrenciler okulda değil canlı sınıf uygulamalarından eğitim alabilecekler.
Çocuklarımızın evde daha iyi öğrenmeleri, materyalleri daha iyi kullanmaları, uzaktan eğitime daha çok adapte olmalarına yönelik olarak çok güzel çalışmalar var.
Güzel olur, on numara olur yani.
İster misiniz öyle bir şey?
Tabii ki isteriz.
Yüzden yüze daha iyi olur ama e, vakalar arttığı için öyle olması gerekiyor.
Düşünülen ikinci senaryo ise hibrit eğitim modeli. Yüz yüze eğitimin ağırlıkta olduğu hibrit eğitim modelinde ise öğrenciler kırk saatlik ders yerine haftada sadece yirmi saat ders alacaklar ve sınıflarda öğrenci sayısı azaltılacak. Sınıflarda öğrenciler ikiye bölünecek. Bir grup pazartesi, salı, çarşamba derse gelirken diğer grupta perşembe, cuma ve cumartesi günü eğitim alacak.
İkili sisteme dayanıyor. Hem okul hem de evdeki uzaktan eğitime yönelik olarak kurulmuş olan bir sistem olmuş olacak.
Uzaktan eğitim daha iyi olur. Çünkü çocuklarımızı biz götürüp getirdiğimiz için hani bulaşma riski fazla.
Riski gördüğümüz anda tedbiri ona göre alırız. O yüzden bütün velilerimiz rahat olsunlar.
Diğer bir senaryo da çocuklarımızın tekli sıralarda eğitim alması, kendimizi korumak, çocuğu korumak, diğer çocuğu korumak ve bunların bütününde de yapabildiğimiz en iyi şekilde eğitimi gerçekleştirmeye çalışmak.
Anne ve babalar çocukları derslerde maske takacaklar diye endişe duyuyorlardı. Sağlık Bakanı buna da bir yanıt verdi.
Eğitimin yapıldığı dönemde maskeyi zaten önermiyoruz. Ama maskeyle okula gitmeyi öneriyoruz.